Merhaba arkadaşlar, Kenk TV YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda gizemli yerleri gösteriyorum. İyi seyirler. Miramar'dayız. İlk durağımız Los Leones. Evet, ilk Godzilla resmimiz görünmeye başlıyor. Resim bu arkadaşlar. Buna geliyoruz. Geliyoruz. Bir resmi bir göstereyim şöyle uzaktan. İncele yapıyoruz. İnceledik. Tamam, bitti. Şimdi diğer durağımıza gidelim. İkinci durağımız Minas del Sur. Minas del Sur'a atlıyoruz. Evet, tam ortadaki binaya atlıyoruz. Bir tane kelebek resmimiz var arkadaşlar. Gizemli kelebeğe benziyor. Akrebe benziyor. Neye benzediğini çıkartamadım. Godzilla işte. Godzilla resmimiz de burada. Evet, aşağıdan buraya nasıl çıkabilirsiniz onu da göstereceğim. Belki arabayla gelebilirsiniz. Evet, çıkıyoruz merdivenleri. Bir merdiven daha çıkmamız gerekecek.
Şu tişörtü de giyeyim. Godzilla tişörtü. Görünmüyor. Neyse boşver. Çıktık arkadaşlar. Buradan pencereden atlıyoruz. Geçiyoruz. Yine bu şekilde de ulaşabiliyoruz aynı noktaya. Evet. Resimimiz bu. Şimdi diğer durağımıza gidelim. Evet, sağdaki Impala'nın sağındaki adaya atlıyoruz. İlk adamız. Burada bir kelebek resmi daha var. Kelebek, akrep neyse. Evet, Godzilla'yı gördük. Dinozora benziyor biraz. Dördüncü resim. Biraz ilerimizdeki adaya geçiyoruz.
Evet, burada resim incelediğimizde, Godzilla resimlerini incelediğimizde lobide mesaj geliyor arkadaşlar. Mesajda bize 5 parçacık hediye etti birinde. Birinde de şey hediye etti. Ne hediye etti? Royal Pass görev kağıdı hediye etti arkadaşlar. Bunları alabiliyorsunuz. Evet, 5. resmimiz Monarch. Dediğim gibi bunları yaptıktan sonra lobide bize mesaj geliyor. Bana 2 tane mesaj geldi. Birinde Royal Pass kağıdı aldım. Diğerinde ise 5 parçacık aldım arkadaşlar. Evet, Vikendi haritasındayız. Coal Mine'a atlıyoruz.
Evet, 6. resmimiz de bu arkadaşlar. Bir bilgisayar var. Daktilo falan. İncele yapıyoruz. Bu kadar. Şimdi aldığım şeyleri gösterelim. Gizemli etkinlik ödülü diyor. Royal Pass görev kağıdı. Bu şekilde aldım. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzda size Godzilla resimlerini göstermeye çalıştım. Görmediğim yerler de olabilir arkadaşlar. Eğer görmediğim yer varsa yorumlarda belirtin arkadaşlar. Oyunda gizemli bir yerleri gördüyseniz yorumlarda belirtin. Klanımıza gelebilirsiniz. Klanımız kenktv YouTube 8 seviye 9 seviye olmak üzereyiz. DLive'dan bizi takip edin. DLive'dan takip etmeyi unutmayalım. Videomuza like atıp abone olmayı da unutmayalım arkadaşlar. Kenk TV sizleri seviyor. Görüşmek üzere arkadaşlar.